M E B'den flaş yaz kar tatili kararı. Son dakika açıklaması yapıldı, yaz tatili kısaldı. Bu yıl yaz tatili sadece bir ay sürecek. Öğrencilere kötü haber geldi, Ağustos'ta okullar açılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan öğrencileri üzecek karar geldi. on altı Haziran'da yaz tatiline giren öğrenciler kötü haberi alınca yıkılacak. Az önce açıklama yapıldı. Okullar bu yıl erken açılacak. M E B son dakika duyurusu yaptı, yaz tatili kısaldı. Artık yaz tatili bir ay sürecek. Nokta Ağustos'ta okullar yeniden açılıyor, öğrenciler yeniden okula dönecek. Milli Eğitim Bakanlığı son dakika yaz tatili kararı ve detaylar haberimizin devamında. M E B'den ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerine kötü haber geldi. on altı Haziran'da karne alarak yaz tatili heyecanı yaşayan öğrenciler okul sıralarına erken dönecek. Milli Eğitim Bakanlığı bu kararı az önce duyurdu. M E B son dakika açıklaması yaparak yaz tatili süresinin kısaldığını bildirdi. Artık öğrenciler bir ay erken okula gidecek. Kötü haber verildi, okullar Ağustos'ta açılıyor. Milyonlarca öğrenci bir Ağustos itibariyle ders başı yapacak. İşte M E B son dakika yaz tatili açıklaması. M E B'den flaş yaz tatili kararı. Milyonlarca öğrenci geçtiğimiz on altı Haziran tarihinde karne alarak yaz tatiline çıktı. İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri tatilin keyfini çıkarırken Milli Eğitim Bakanlığı'ndan kötü haber geldi. M E B son dakika açıklaması yaparak yaz tatili kararını duyurdu. Okullar bu yıl erken açılıyor. Öğrenciler okul sıralarına Eylül ayında değil Ağustos ayında dönecek. bir Ağustos itibariyle okullarda eğitim öğretim yeniden başlıyor. Bu haber velileri sevindirecek, öğrencileri üzecek. M E B son dakika yaz tatili kararı ve detaylar haberimizde. Yaz okulları açılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı seksen bir ile yaz okulları için yazı gönderdi. Hem koronavirüs pandemisi hem de deprem felaketinin nedeniyle okul sıralarından uzak kalan öğrenciler için yaz okulu açılıyor. Yani öğrenciler bu yıl yaz okulu sayesinde okul sıralarına erken dönecek. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada yaz okullarının tamamen ücretsiz olduğu bildirilirken devam zorunluluğu olmadığı da duyuruldu.